Hazır mısın?
Hazırım.
Ozan, şimdi biliyorsun yangın alarmı diye bir şey var. Biz insanların da aslında yangın alarmına benzer bir mekanizması var. Burnout yaşamadan hemen önce, tükenmişlik sendromuna girmeden önce aslında zihnimiz bazı alarmlar veriyor. Anksiyete ve kaygı bozukluğu olarak dışa vuruyor. Bu da bana şunu düşündürdü. Bizim de aslında bir yangın alarmı gibi bir mekanizmamız olsa. Hani böyle yanacaksın, bak burada kablolardan duman çıkmaya başladı. Hani bir itfaiyeye haber vereyim ve sana da bir siren çalayım ki sen gittiğin yoldan dön dese fena mı olurdu?
Hiç fena olmaz ama bu mekanizmalar aslında bence çevremizi saran insanlarla alakalı. Bir şeyi başarabilmek için yanında bulunan en yakınların çok önemli. Çünkü sen ne yaparsan yap, sana evet ben senin yanındayım, başarsan da başaramasan da bu sorumluluğu birlikte alacağız. Veya çok hızlı gittiğin zaman artık kendinden, ruhundan, vücudundan vermeye başladığın zaman sana bir yangın alarmı gibi küçük küçük uyarılarla ya bak biraz sakinle, biraz yavaşla diyen insanlar varsa sen ancak o zaman o alarma ihtiyaç bile duymadan, yani alarm çalmadan da başına gelebilecekleri görüp biraz sakinleyebilirsin.
Yani yangın alarmın olsa bile aslında yanmaktan tamamen kurtulmuyorsun. Çünkü yangın alarmı alarm verdiğinde zaten ateş başlamış oluyor çoktan. Ama en azından itfaiye yetişene kadar yani kül olmaktan belki kurtulup bir miktar yanıp atlatabilirsin.
Peki mevzu kül olmak mı? O küllerinden tekrar doğmak mı?
Rocky altıncı film son sahne. Orada eğittiği çocuğa der ki Rocky Balboa, ne kadar iyi yumruk attığın, kaç kişiyi devirdiğin değil önemli olan. Önemli olan kaç yumruk yiyebildiğin ve kaç yumruktan sonra tekrar ayağa kalkabildiğin. Hayatın özeti budur der.
Rocky bir şey daha der. Adrian der. Yani Rocky de olsan o kadar yumruğu atıp o kadar yumruktan sonra o minderden kalktığında senin yanında olan kişinin adını bağırmaktır. Adrian diye ona koşabilmektir. Geçen hafta restorana yemek yemeye giden bir aile bir fırın sütlaçın fotoğrafını çekiyor. Altında da fiyatı var. sekiz yüz seksen lira bir fırın sütlaç. İnsanlar da altına yorum yapmış. Fırın ve sütlacı ayrı ayrı alabiliyorsak sekiz yüz seksen lira bence makul. Yani <laughs> senin için de artık olmuyor mu? Neyin ne kadar ettiği, bir şeyin fiyat algısı.
Kesinlikle. Yani insanların hala bu ekonomide gidip Fanta'ya yirmi beş lira <laughs> vermesini de anlayamıyorum.
Bir haber daha var. Yeni evleneceklere yüz elli bin liraya kadar sıfır faizli kredi veriliyormuş. Şimdi yüz elli bin liraya hiçbir şeyi olmayan insanların ev kurması mı daha zor? Yoksa evlenecek insan bulmak mı daha zor?
Peki evlilik aşkı öldürür mü?
Değiştirir.
Hmm.
Yani bir insanla belli bir sürenin üzerinde zaman geçirirsen paylaştığın şeyler, aşkın heyecanı, sevgi, bağlılık, samimiyet, güven, bunların hepsi aslında inişli ve çıkışlı olan ve sonsuza kadar giden bir rampa gibi. Doğal olarak rampanın tepesindeki hızın veya aşağı inerken ya da vadinin dibindeki hızın hepsi birbirinden farklı. Ama aslında burada gittiğin yolda vardığın yere nasıl gittiğin önemli. Ve birlikte mi gidiyorsun o yolda? O vadilerden inip çıkarken aynı aracın içinde misin? Aslında bunu sorgulamak lazım. Ben öldürdüğünü söyleyemem ama değiştirebileceğini söylerim. Ama diğer bir yandan hedefe gitmekle ilgili çok güzel bir deney var. İki tane kurşun topu yan yana koyuyorlar. Ve aslında ikisi de tepeden bırakılıp aynı hedefe doğru ulaşmaya çalışıyor. Bir tanesinin yolu dümdüz ve lineer bir şekilde, diğeri bir anda aşağı iniyor. Sonra tekrar bir rampa çıkıyor, tekrar iniyor ve tekrar çıkıyor. Sence hangisi daha hızlı hedefe ulaşıyor?
Zorluklardan geçen.
Yani hayat ne kadar inişli ve çıkışlıysa aslında senin yoldan saptığını göstermiyor. Sen yolunda doğru bir şekilde devam edip o inişler ve çıkışlarla birlikte hız kazanıyorsun. Aslında bunun adı da tecrübe ve sabır. Sen bunları geçtikçe hiçbir şekilde sağa sola gitmeyen, dümdüz devam eden diğer rakibine göre hem daha hızlı hem daha tecrübeli o hedefe ulaşıyorsun. O yüzden bazen hedeflerden şaşıyor gibi gözüksek de o iniş ve çıkışlar bize zaman kaybı yerine ciddi bir tecrübe ve ciddi bir hız kazandırıyor. Bunun yanında da eğer yan koltukta sevdiğiniz bir insan varsa sizden mutlusu yok.
Ozi, havaların böyle bir anda soğumasına ne diyorsun ya? Yani güneşlenirken ertesi gün uyandık ve Rusya'dayız. Ee, bu hepimizin biraz psikolojisini etkiledi. Cuffing season çok hızlı açıldı bir anda.
Doğru ve bu yüzden de ayılar kış uykusuna yatamadı bile. Bazı ayılar Uludağ'da insanların olduğu bölgelerde görülmüş.
Değil mi?
Normalde bu mevsimlerde misler gibi yatıp uyumaları lazım. O yüzden soğuklarla elbette baş etme metotları var ama erkekler ikiye ayrılır. Soğuklarda içlik giyen ve içlik giymeyen diye. İçlik giyen adam her zaman güvenilir. Evinden işine, işinden evine gelen, ailesine, çoluğuna, çocuğuna, arkadaşlarına saygılı, sorumluluk bilinci yüksek olan biridir. İçlik giymeyen adamın ne yapacağı belli olmaz. Bu ne demek biliyor musun? Ben her yere gidebilirim. Bugün başıma her şey gelebilir. Evimi, çoluğumu, çocuğumu unutabilirim. Böyle riskleri içinde barındırır. O yüzden içlik giyen adamdır.
İçlik giyen adamla evlenilir mi?
Kimle evleneceğim başka?
Güzel. Giyer misin içlik?
Giyerim.
Giyerdim bu arada. İlkokulda, lisede hep giydim oğlum, Ankara çok soğuktu.
Peki ayılar içlik giymeyi reddeden kahramanlar oldukları için ulan içlik giyeceğime bütün kışı yok sayarım, bütün kış uyurum, gene içlikte gezmem diyor olabilir mi?
Sen sanıyor musun içlik giymeyen ayılar kışı geçirebiliyorlar? O soğukta enerjilerini tüketip ölüyorlar.
Hmm.
Çok üşüdüm deyince de o dişi ayılar kapıyı açmıyor. Sokakta uyuyorlar, donarak ölüyorlar. O yüzden yani içlik giyebileceğiniz bir ortam varsa ona sahip çıkın. Ne diyor Jon Snow? Winter is coming.
Ozi, biraz erkek problemlerinden bahsetmek istiyorum. Erkek olmak ataerkil bir toplumda çok kolay görünse de aslında çok büyük problemlerle birlikte geliyor. Bir erkek bir kızı sevdiği zaman önce ona sorarlar. Bu çocuk askerliğini yaptı mı? İşi gücü var mı? Arabası var mı? İşte nasıl bir ailesi var gibi gibi. Sen en basit ve hakkın olan bir sevgiyi, bir yuvayı bile kurmak için aslında bir erkek olarak bir sürü sorumluluk üstlenmen gerekiyor önce. İşin gücün olması gerekiyor, güvenilir bir adam olman gerekiyor. Sonra o sevdiğin kızı alıp ona bir hayat sunabilmen gerekiyor. Onun ailesini, kızlarına bir hayat sunabileceğini ikna edebiliyor olman gerekiyor. E bununla bitmiyor. Evlendikten sonra o sorumluluğu üstüne aldıktan sonra o sorumluluğu sürdürmen gerekiyor. Çocuklarının iyi bir geleceği olduğundan emin olman gerekiyor. İyi bir eş olmaya çalışman gerekiyor. İyi bir arkadaş olmaya çalışman gerekiyor. İyi bir kariyer yapmaya çalışman gerekiyor. Şunu söylemek istiyorum. Erkekler dünyaya sıfır değerle geliyor aslında. Bu ne demek? Hem iyi hem kötü. Bir yandan şunu gösteriyor. Sen çok çalışıp çok emek verirsen o sıfırını yüz yapabiliyorsun. Saygınlık elde edebiliyorsun ve ön yargılarla çok fazla savaşmak zorunda kalmayabiliyorsun. Ama diğer yandan da sıfırla dünyaya geliyorsun. Erkeklerin aslında dışarıdan rahat ve daha umursamaz görünen dünyalarının içinde çok karamsar ve çok depresif bir dünya var.
Kadınlar dağın zirvesinde dünyaya gelir. Erkeklerse o dağın en altında daha hiç tırmanmamışken doğarlar. Ve erkeklerin başarısı o dağa ne kadar hızlı ve ne kadar yükseğe tırmandığına göre, kadınların değeri ise o yükseklikte ne kadar süre kalabildiğine göre değerlendirilir. İşte bu yüzden doğru çiftler ne dağın tepesinde ne de en altında, İkisine de uygun olan bir irtifada buluşur ve ancak oradan devam edebilir. Çünkü sen ne kadar dağa tırmansan da o dağ hep daha fazla yükselir ve senin erişmeye çalıştığın zirve hiçbir zaman gelmez. Erkeklerin evet çok ciddi sorunları var. Birçok erkek konuşmuyor. Kendi sorunlarını kendisi çözmeye çalışıyor. Hatta yakın arkadaşlarına bile bazen bunu anlatamıyor. Çünkü biz erkekler ne yaparız? Ya biraz derdim var, hadi bir şeyler içelim, konuşalım vesaire deriz. Kendimizi iyi hissettiğimiz zaman derdimizi gizleriz.
Evet abi, iyi hissediyorum. Daha detayını konuşmaya gerek yok. Ama kadınlar böyle yapmaz. Kadınların bir derdi varsa en yakın arkadaşlarıyla bir araya gelir. Karşılıklı emin olana kadar birbirlerine sorarlar. İyi misin? Ertesi gün ararlar. Defalarca. Bir araştırma daha var. Bin erkek üzerinde yapılıyor. Erkekler yılda yedi saatini tuvalette geçiriyormuş. Bunu yaşadıkları evdeki stresten, belki çocuktan, belki o evi paylaştığı kadın veya erkekten uzakta kendine bir alan yaratmak için yapıyormuş. Özellikle küçük evlerde bu daha fazlaymış. Ancak tuvalette işte biraz gazete okuyarak, biraz telefona bakarak vesaire kendini soyutlayabiliyormuş. İşte sırf bu araştırmadan bile erkeklerin ne kadar çok şeyi içine attığını görebilirsin. Ve bazen erkekler en mutsuz anlarında susarlar. Ve bu onların aslında en yüksek, en kuvvetli çığlığıdır. Kimse anlamadığı için ancak susarak anlatırlar kalp kırıklıklarını. Böyle erkekler gördüğünüz zaman onlara sarılın, onları sevin ve konuşturmaya çalışın. Dinleyin onları. Ve göreceksiniz ki mutsuzken ağzını bıçak açmayan bu insanlar mutlu olduklarında bir an bile susmayacaklar ve sizleri yanından ayırmayacaklar. Çünkü kimse bir şeyi yalnız başarmıyor ve bize öğretilenin aksine tek başımıza güçlü olmalıyız. Tek başımıza bu yolu bitirmeliyiz. Bu öğretinin aksine destek almalıyız. Sevdiklerimizi ve kendimizi yalnız bırakmadan.
Erkeğin sessizliği bir nevi yangın alarmıdır. Aslında susarak siren çalar diyebilir miyiz?
Lafım yok.
Ozan, bugünün kelimesi. Peki.
Hiç sevmem.
Peki. Peki. Ne çağrıştırıyor sende bu kelime?
Aslında seni kırmak istemediği için peki diyor ama kendi kırgınlığının da anlaşılmasını istiyor. Genelde bunu kadınlar söyler. Ve kadınlar kızgınken daha fazla sinirlenmemek veya karşısındaki adam anlamayacak diye peki der. Koyar cebine, devam eder. Ama her sinirli kadının arkasında ne yaptığına dair hiçbir fikri olmayan bir adam vardır. O yüzden biri sana peki dediği zaman sen oturup düşünmelisin. Ben nerede yanlış yaptım ve şu an hala bu yanlışı bilmiyorum. Eğer bunu çözersen gönlünü alırsın. Ama sana peki dendiği zaman bu gönül almanın zamanı o zaman değil.
Hmm.
Biraz bekleyeceksin. O peki biraz bakarıza dönecek. Biraz normalleşecek. Kademe kademe alçalacak ki sen orayı telafi edebil.
Hiç sevmiyorum bana peki dendiği zaman. Peki, peki mi? Ya küfür etseydin daha iyiydi. Peki ne ya? Bunu yapmasına izin verdiğim çok az insan var. Onlar da çok doğru miktarlarda kullanıyor peki'yi. O yüzden pekinin miktarı önemli. Pekinin tadını kaçırmamak lazım. Peki kıvamında olduğu zaman kabul edilebilir bir şey.
Peki diyenleri de çok üzmemek lazım.
Peki.
Soru.
Hmm.
Para mutluluğu satın alır mı?
Alır. Alır. Şimdi biz ne yapıyoruz? Para karşılığında bütün günümüzü satıyoruz aslında. Yani hatta şöyle pazarlıklar yapıyoruz. Günümün kaç saatini satmamı istersin? sekiz saat mi satayım? on saat mi satmak zorundayım? Haftanın altı günü mü satmak zorundayım? beş günü mü satmak zorundayım gibi. Parayla zamanını satın alabildiğin zaman aslında mutluluğun kapıları biraz açılmaya başlıyor. Ama herkes için değil. Şimdi önemli olan zamanını satın aldın. Peki bu zamanı neye kullanıyorsun? Şimdi bazı insanın zamanı da olsa, parası da olsa o zamanı nasıl mutluluğa çevireceğini bilmiyorsa o zaman para mutluluğu satın almaz onlar için. Acun'un çok sevdiğim bir sözü olmuştu. Diyor ki parayla mutlu olunmaz ama parasız mutsuz olunur.
Doğru.
Film önerme köşemizde bugün. Dün izledim. Tetris filmin ismi. Anlayacağın üzere Tetris oyununun nasıl hayata geçtiğini anlatan, konu alan bir film. Rusya'da aslında Tetris oyunu ilk icat ediliyor. Ondan sonra bunun Amerika ve Japonya'ya açılma süreci ve aslında oyunu yapan kişinin limitli imkanları sebebiyle bunu yayamaması ama Hollanda asıllı bir Amerikalının bu fikre ne kadar çok inandığını ve bu fikrin peşinden aslında hapse girmeyi bile göze aldığını ve hiç pes etmemesinin hikayesi ve çok güzel bir dostluğun hikayesi.
Ben de izlediğimde aslında aklıma gelen şu oldu. Karşına çıkan türlü zorluklara rağmen bu zorluklara sana dikte edilmiş ve mecbur bırakılmış gibi baktığında hiçbir yere gidemediğin. Ancak o zorluklar önündeyken ya ben nereye ulaşmak istiyorum? Benim hedefim ne? Ve bunlara nasıl sorusunu sorduğun zaman nasıl mutlu olurum? Nasıl iyi bir gelecek sahibi olurum? Sana çalışmak veya o mücadeleleri aşmak bir zorunluluk gibi değil. Sadece geçilmesi gereken bir aşama gibi gelmeye başlıyor. Şimdi bizi takip eden, çok güzel yorumlar yapan onlarca lise ve üniversite öğrencisi var. Birçoğu Y K S'ye hazırlanıyor veya üniversitesini bitirip iş sahibi olmak istiyor. Ve bize de soruyorlar. Burada motivasyonumu nasıl koruyabilirim? Nasıl sistemli olarak çalışabilirim? Arkadaşlar aslında hayal ettiğiniz geleceğe bakın. O gelecekte önünüzde duran engelleri zaten en iyi siz görebilirsiniz. Ve bunları bir mecburiyet gibi görmek yerine ya ben istediğim hayata nasıl ulaşırım sorusunu sorduğunuz zaman sadece bu aşamaları kat etmeniz gerektiğini göreceksiniz. Ve o hayalinizle aranızda duran tek şey bu geçici süreçler. Buradan hepsine bir kez daha kucak dolusu sevgiler ve başarılar.
Bence problem ama ne biliyor musun? Arkadaşlarımızın bunun farkında olmaması değil. Gördüğüm bütün örneklerde, bütün adanmışlıklarda ve bu söylediğini yapabilmiş herkeste şöyle bir şey var.
Gidecekleri yola çok inanmış olmaları. Gideceğin yola ve bahsettiğin hayale gerçekten bir inanmışlık olmadığı zaman bunlar oluyor. Bu yolda hapse girmeyi bile göze almış insanlar daha ilk günden, ilk saniyeden bu yola çıkarken diyor ki ben bu yol uğruna canımı veririm. Şimdi böyle olduğu zaman aynı Tetris oyununda olduğu gibi bu yolculukta da hayat sana işte garip grup figürler veriyor. Bazen en son isteyeceğin figür geliyor. Belki ufak bir küfür ediyorsun ama devam ediyorsun. Gördüğüm en büyük problem bu. Doğru hayale inanmışlık eksikliği var. Ama tabii ki bunu deneyimledikçe öğreneceğimiz için ne istediğimizi sadece ailen tarafından veya kendi tarafından koyulmuş bir hayalin peşinden giderken diğer her şeyi dışarıda bırakmamak gerekiyor. Evet, bir sınav çok önemli olabilir o sıra hayatında ama hayatının sınavı değil. Hiçbir şey hayatın sınavı değil. Hiçbir şey hayatın işi değil. Hiçbir şey hayatın iş görüşmesi değil. Steve Jobs'ın da dediği gibi etrafın gürültüsünün kalbindeki sesi bastırmasına izin verme der. O içindeki ses dışarısının gürültüsü mü yoksa kalbinin sesi mi? Bunu ayırt edip ondan sonra zaten her şey çok kolaylaşacaktır diye düşünüyorum.
Hayat size ait. Siz hayata ait değilsiniz arkadaşlar. O yüzden elinizdeki hayatı doya doya yaşayın. Sercan abinizin dediği gibi de inanmaktan vazgeçmeyin. Sınavlara hazırlanırken zorlanıyorsanız öğrenme piramidi diye bir metot var. Bu metotta dinleyerek yüzde beşini, okuyarak yüzde onunu, hem okuyup hem dinleyerek yüzde yirmisini öğrenebiliyorsun. Eğer bunları arkadaşlarınla tartışıyorsan bu oran yüzde elliye kadar çıkıyor. Bunun üzerine bu konuları uyguluyorsan yüzde yetmiş beş, hatta uyguladığın konuları birine anlatıyorsan, yani öğretmiş oluyorsan bunu yüzde doksan beşe kadar arttırabiliyorsun. Aslında bu kademeleri yavaş yavaş yaparak hem işinde hem okulunda veya artık neyi bilmek istiyorsan kademeli olarak bunu başarabiliyorsun. Bu metot gerçekten doğru. Bundan yıllar öncesinde bateri öğrenirken hocamı izledim, metotları okudum, okuduklarımı uyguladım ve sonrasında dinledim. Arkadaşlarımla bir grupta müzik yaptım ve bateri çaldım. Sonrasında öğrencilerime anlatırken bunu kaçırdığım noktaları keşfettim. Ve onlarla ders yaptığımız sürede o süreyi verimli kullanmak için önemli noktaları kısa zamanda anlatma kaygısıyla çok daha iyi pekiştirdim ve sazımı çok daha iyi öğrenmiş oldum.
Hı hı.
Herkesin aklında bulunsun.
Güzel, bunu çok sevdim, doğru. Evet, Ozan Bozkurt. Geldik soru cevap bölümümüze.
Buyurun. Yolla.
Çok acı çekiyorum ve onu çok özlüyorum. Bu geçecek mi?
Kemal Varol bir şiirinde der ki, acı geçiyor. Acı elbette geçiyor ama acı çekmiş olmak geçmiyor. Onu unutacağız bir gün ama onu unutmuş olduğumuzu unutmayacağız. O acılarla büyüyeceksin kardeşim ve mecburen o acı çektiğini unutmayacaksın. Bu da seni sen yapacak.
Soru.
Hmm.
Merve. İnsan aynı anda iki kişiye aşık olabilir mi?
Olabilir ya.
Olabilir.
Olabilir. Çünkü birinin şefkatini, birinin tutkusunu, diğerinin sana iyi gelişini, o verdiği huzuru sevebilirsin. Ama önemli olan bunların çoğunu aynı kişide bulup o çoklu aşkları yaşamamak. Hani Teoman da der ya, çok kadın hiç kadındır oğlum, yalnızlıktır sonu diye.
Evet.
Biraz böyledir.
Bu konuda Teoman'a örnek almanızı öneririz.
Ya da almamanızı.
Soru.
Hmm.
Sefa. Bir kalp kaç kere kırılabilir?
Çok kez kırılır ama her seferinde aynı yerden kırılmaz.
Hmm.
Hiç kırılmayan bir kalp de ne kadar sever? Orası tartışılır. Yani kalp dediğin kırılmalı. Eğer kırılmıyorsa onda bir sorun vardır. Kalbin yok demektir.
Kalbin yok mu senin diye bir şarkı var. Çok severim. Çek hayalini gözlerimin önünden. Bu aşk sana çok mu? Senin kalbin yok mu?
Yok. Onun.
Olmayanlara.
Soru.
Hmm.
Mustafa demiş ki, sevdiğim kişiyi etkilemek için ne yapmalıyım?
Hmm. Hmm. Gerçek olmalısın. Ne kadar dürüst, ne kadar korkusuz, ne kadar düşündüğünü söyleyebilen ve ne kadar kendisi olabilmeye cesaret edebilen bir insansan o kadar etkileyici bir insan olduğunu düşünüyorum. Soru. Şeyma Yüce. Neden peki bu kadar tatlısınız? Ozan Bey, buna var mı cevabınız?
Biz olabildiğimiz için olabilir ya.
Hmm. Helal olsun be sana. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir motor parçası olsaydınız hangisi olurdunuz?
Ben fren olurdum.
Neden?
Çünkü kontrolsüz güç güç değildir kardeşim.
<laughs> Güzel. Ben buji olurdum. Böyle sürekli ateşlemek isterdim.
Peki sen ateşledikten sonra motor kendisi gitsin mi isterdin?
Benim görevim ateşlemek. Ondan sonra gidip gitmemek onun işi. Yani ben atı suya götürürüm. At su içiyor mu içmiyor mu artık onun problemidir o yani. Ben ateşlerim.
Onun değil. Atı sen götürdüysen senin problemin.
Abi işte zaten bu yüzden bu kadar dertli bir adamsın. Her şeyi dert etme kendine. Sen götür, gerisine Allah'a bırak.
Eğer sen atı suya götürdüğün halde o at su içmiyorsa emin ol o atı su içmeye başkaları da götürüyor olabilir. O yüzden bence biraz başında dur. Su içiyor mu diye de bak.
Soru. Bir kitap olsaydın hangi kitap olurdun?
Hmm.
Hakan Günday'ın Kinyas ve Kayra kitabı olabilirim.
Hmm.
Çünkü o kitapta aynı kişinin içinde iki farklı karakter var. Biri Kinyas, biri Kayra. Biri çok sinirli, çok atik, diğeri sakin, onu dizginlemeye çalışan, daha mantığıyla hareket eden. Ve bunların girdiği sayısız mücadele, sayısız serüven var. Sanırım bu kitap olurdum. İkisinin sürekli savaşı, kimin kazandığı belli olmayan bir serüven.
Mantıklı. Mantıklı.
Soru.
Hmm.
Ahmet Çağatay sormuş. Geçmeyen bir şey var mıdır?
Geçmeyen hiçbir şey yoktur. Mutluluk, mutsuzluk, hüzün hepsi geçicidir.
Doğru.
Herkes ne kadar çok aşk acısı çekiyor ya. Yani aşk acısı dışında bir soru bulmakta çok zorlanıyor.
Soru.
Hı.
Ayşe Akdağ. Narsist insanlar sadece kendilerini mi severler? Bu tarz insanlar kendisini değil, başkalarının onu sevmesini ister. Dışarıdan ona gelen sevgiye muhtaç olduğu için yapar bunu. Uzak durulmalı.
Uygar.
Hmm.
Erkeğin hayata karşı nasıl bir duruşu olması lazım? Prensipli, çalışkan, onurlu ve verdiği sözü tutan, güvenilir bir duruşu olması ve savaşçı bir duruşu olması gerektiğini düşünüyorum.
Savaşçı ve sakin. Yeri geldiği zaman asla kılıcını çıkarmaya tereddüt etmeyecek. Ama o kılıcı çıkardığı zaman da masumları koruyacak bir karakterde olması lazım. O zaman her şey yoluna girer.
Yani hak edene şiir, hak etmeyene kılıç çekecek bir adam.
Soru.
Hı.
Fehmi Arslan.
Hı.
Beyaz mı kusursuz yoksa siyah mı?
Kusursuz olan hiçbir şey yok mutlaka. Fakat siyah bizi daha kusursuz gösteriyor. Son soru.
Yolla.
Ozan'ın Instagram hesabı neden kapalı? <laughs>
Hikayeden adamlar sona erdi.
Sona erdi. Görüşmek üzere.